Allah'ım ya Rabbim, bu telefon sesi nereden geliyor ya?
Baba şu yerden bir yerden geliyor.
Ana kaç saattir arıyoruz arıyoruz ama bir türlü şu telefonu bulamadık. Ana. Oğlum.
Anne ses şiddetlenmeye başladı baba, aşağıdan geliyor.
Oğlum dikkat etsene la. Bir şeyin yok değil mi?
Yok baba, erkek adama bir şey olmaz.
Aferin sana oğlum. Adımlarına dikkat et. Aynen, hiç mağarada ışık olur muymuş la? Yoksa burada madenciler mi var?
Sesimizi duyan var mı?
Canım arkadaşım, sadece sana şunu söylüyorum. Abone olup like atanlar kraldır.
Bildirimleri açanlar da e, Süpermen'dir.
Yorum atan da örümcek adamdır.
Hiçbir şey yapmayan da noob'dur noob.
Onun için abone olup like atmayı unutmayalım. Oğlum bağırma lan. Belki de başka birisi vardır. Ana yavaş çekil. La kimse yok mu da burada bir ses versin? Ana oğlum.
Oo, baba te, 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 telefonla gitme.
Ana niye gitmeyeyim la? Baksana. Squid Game, Korkunç Freddy, konuşan Tom bizi arıyor.
Bizi aradığını nereden çıkarttın baba? Yürü gidelim biz ya. Baksana hiç görmemiş gibi davranak.
Görmemiş gibi mi? Oğlum görmemiş gibi olmaz. Ee, telefonlarına e, cevap vermek zorundayız. Hangisini açak?
Önce bir reddetmeyi denesene.
Doğru dedin anne, bu ne la?
Anne kapanmıyor.
Ee, o zaman açacağız oğlum. Önce kimi açak?
Freddy'nin telefonunu aç.
Ana iyi, tamam açıyorum. Açtım.
Merhaba zombi baba ve küçük zombi. O zombi zaman oldu. Benim Luna Park'ıma gitmeye hazır mıyız?
Luna Park mı? Luna Park'ı çok severim.
Ana ben de çok severim. Hadi gidelim.
O halde Luna Park'a gidiyoruz çocuklar. Gelin buraya.
Vay canına, şuraya baksana baba.
Ana burası bir Luna Park. İyi ki de Freddy'nin telefonunu açmışız. Ana burada bir sandık var oğlum. Ana vagonlar, altın elmalar.
Anne bu silah neyin nesi?
Ne bileyim oğlum la, altın elmanı zengin ne yapacaksın silah? Bu yine de dursun, ne olur ne olmaz. Ana biletler nerede satılıyor ki?
Biletçi amca, biletçi amca neredesin?
Ana biletçi yok ki la. Ana korkunç Freddy.
Hoş geldiniz çocuklar. Luna Park'ımda eğlenmeye hazır mısınız?
Hazırız, istediğimize binebilecek miyiz?
Tabii ki de. Hem de istediğiniz her şeye.
O zaman hani hangisine binek hangisine binek? Oğlum şurada bir tane tren var. Hani trene binek mi?
Hadi baba koş trene doğru koş.
Bilet lütfen, biletleri alayım.
Ee, şey bizim biletimiz yok da altın elmamız var.
Evet, altın elma kabul olur mu? Olur olur, verin bakalım. Ee, benim altın elmam burada. Oğlum sen ikindikini ver. Gel şimdi takip et. Ana ben öne bindim, sen de arkaya atla.
Başlat baba.
Başlattım oğlum, Allah Allah ne desin?
Aa, arkada kaldım ben, imdat.
Ana küçük zombi arkada kaldı arkadaşlar.
Beklesene baba.
Ana sen benim altımda kaldın oğlum şu anda. Arkadaşlar şuna baksanıza. En tepeye kadar gidiyoruz. Ana oğlum acele etmelisin.
Gelmeye çalışıyorum işte, görmüyor musun? Ana ne oluyor la?
<laughs> Görüşürüz oğlum, ben gider. Allah neredeyse bitmek üzere yolculuğumuz. Ve aşağıda garip şeyler görünüyor la. Ana burada neresi la? Ana oğlum buraya gelme.
Niye baba, ne oluyor orada?
Ne olacağı mı var? Ana şuna baksanıza arkadaşlar, burada kızgın yüz var.
Geldim işte, ne o ne la?
Görmüyor musun la, kocaman kafa var burada. Ana herhalde şimdi de yukarıya çıkacağız. Galiba bitiyor. Oh be, sonunda bitti. Ana korkunç Freddy. Vallahi çok beğendim.
Beğenmenize sevindik. Başka oyuncaklar da ister misiniz? Ömür boyu burada kalacaksınız çünkü.
Ömür boyu mu, ne diyorsun lan sen?
Ne dediğimi çok iyi anladınız. Ömür boyu oyun oynayacaksınız.
Ana biz oyun oynamak istemiyoruz.
O zaman bunu siz istediniz. Yakalayın onları.
Baba kaç.
Ana nereye kaçayım oğlum, alın da size.
Lan oğlum siz bizi sokaktaki çocuk mu zannettiniz de kimsiniz oğlum siz?
Oğlum siz bizi bahçedeki bahçıvan mı sandınız he?
Yakalayın şunları. Elindeki silahlara el koyun hemen.
Baba saldır şunlara.
Heh, tamamdır oğlum. Buradakiler paket. Ana Freddy sakin ol lan, teslim olun.
Asla teslim olmayız. Aa!
Oğlum burada da birkaç tane var.
Buradan asla kurtulamayacaksınız. Ömür boyu buradasınız. <laughs>
Demek öyle, alın da size de.
Ih, Ah, galiba tüm filmi duydurduk baba.
Oğlum gel bir de şuraya bir gidelim. Belki de kendi dünyamıza buradan dönebiliriz. Ana sandıktaki vagonunu al oğlum. Ben vagonumu e, şuraya koydum. Sen de arkama yerleştir.
Bas düğmeyi bas.
Ana bastım, keşke basmaz olaydım. Ana nereye gidiyoruz la?
İşerisi çok garip yere gidiyor Allah.
Allah nurilla. Ana düşeceğim şimdi. Anneciğim lava düşmek istemiyorum. Eh, o da neydi la?
Ana telefondan çıkış yolunu bulduk baba.
Oh be şükür çıktık sonunda. Ana şimdi hangisi telefonu açsak ki?
Squid Game'i telefonunu aç gitsin baba.
Açtım.
Squid Game oyunundan bir davetiye kazandınız. Tebrik ediyoruz sizi.
Oyun mu davetiye mi ana Nurilla?
Aa, içine çekiyor, duyamıyorum ha. Bu iyisi de iyisi.
Ana sesini çıkartma oğlum. Yukarıdan ben bir ses duydum.
Yardım edin bana, imdat.
Ana kız sana ne oldu da böyle niye ağlıyorsun?
<laughs> Şehrimizi ele geçirdiler, lütfen yardım edin.
Kimine geçildi?
Squid Game midir nedir onlar yaptı, lütfen kurtarın bizi onlardan.
Ana biz nasıl kurtaracağız ki la?
Şu sandığı açın, belki ihtiyacınız olan bir şeyler olabilir.
Aç bakayım oğlum sandığı, belki bir şey vardır ana. Bomba ve lazer silah.
Bunlar iş görüyor baba, onları durdurabiliriz.
Acele edin lütfen, ailem şehirde, lütfen yardım edin. <laughs>
Tamam kız üzülme. Elimizden geleni yapacağız. Oğlum gel takip et. Ana Squid Game askerleri orada. Lan askerler teslim olun.
Siz de kimsiniz? O silahları indirin hemen.
İndirmezsek ne olur la?
Anda bu olur. Saldırın Squid Game askerleri.
<laughs> Ana bunlar çerez çıktı oğlum.
Yakalayın şu ikisini. Squid Game kızına haber verin. İki yabancı şehre geldi.
Selamımızı da söyleyin, çay kahve ikram etsin.
Bunun bedelini idamla ödeyeceksiniz. Aa!
Oğlum bombayı salla. Alın da size. Hayır bu olamaz. <laughs> Tamamdır oğlum güzel. Ana şimdi içeriye saldıracağız. Aç kapıyı.
Lan teslim olun Squid Game askerleri.
Yakalayın şu ikisini. Aa! Silahlarınızı hemen bırakın.
Bunu asla yapmayız, alın da size ana. Köylü senin işin valla.
Oğlum ne yaptın la?
Kızar kurşunu baba, yanlışlıkla oldu.
Oğlum bir daha bunu yapma. Başka asker kaldı mı? Yok. Gel takip et. Buradan bir yukarı çıkalım. Askerler burada.
Yakalayın şu ikisini. Neden hala yakalayamadınız beceriksizler?
<laughs> Kendileri de beceriksiz dedi oğlum, duydun mu la?
Duydum tabii, çünkü beceriksiz onlar baba.
Evet. Ana burada da askerler var.
Bunun bedelini ödeyeceksiniz. Aa!
O sesler de ne, ne oluyor askerler?
Squid Game kızı iki yabancı şu anda şehri kurtarmaya çalışıyor.
Yakalayın onları.
Ana ben aşağı düştüm oğlum.
Gel baba acil.
Eh, geldim. Lan oğlum askerler. Teslim olun lan Squid Game kızı.
Lan teslim olsanız da bu şehir bizimle artık bizimle, ne oldu ha, ne oldu?
Bu şehri kurtaracağız seni yine göreceksin.
Evet.
Bunu asla yapamayacaksınız. Ha, elinizdeki bombaları bırakın hemen. Aa!
<laughs> Onu yendik.
Şehir artık güvenli.
Evet oğlum güvenli. Ana bana bir şeyler oluyor, ne oluyor la?
Başım dönüyor baba, ne oluyor?
Ana bir bilsem keşke. Aa!
Eh, o da neydi?
Ne bileyim lan, en son hatırladığım kafamın döndü.
Anne açıyor mu açıyor mu açtım.
Zaten açmıştın.
Meow. Merhaba iki zombi. Ben konuşan Tom. <laughs>
Ana seni tanıyoruz Tom, ne istiyorsun?
Meow. Ne isteyeceğim? Benimle geliyorsunuz.
Kaç baba kaç.
Ana kaçamıyorum ki oğlum.
Meow, gelin. <laughs>
Anne ne oluyor?
Ana ejderhalar etrafımızı sardı.
Aa, baba şu eve gir.
Ana aç kapıyı oğlum. Canımızı son anda kurtardık.
Oy, ejderhalar ne işi var burada, bunların nesi tükenmedi mi?
Ana tükenmişti en son oğlum ama e, galiba tükenmemiş. Gel takip et.
Burada bir merdiven var.
Ana yukarıya gel oğlum. Eh çıktım valla. Ana konuşan Tomlar.
Meow, hoş geldiniz.
Hiç hoş bulmadık, bizi dünyamıza gönderin hemen çabuk.
Yok ya, başka bir şey ister misin?
Lan oğlum siz bize dalga mı geçiyorsunuz lan? Alın lan size.
Meow, Tomlar, yakalayın şunları.
Baba Baba kaç. Oğlum yanıma gel. Ana buradan çıkabiliriz.
<laughs> Burası bizim dünyamız. Bizden kaçamazsınız.
Ana bu sandıkta bir şey var baba.
Ana silah çıktı. Meow, bu olamaz. Silah bulmamaları lazımdı. Ee.
Eh, onları yendik.
Evet oğlum yendik. Ama bu galiba daha başlangıç. Gel takip et. Ana da burada da var. Meow, o silahları bırakın hemen. Size emrediyoruz.
Alın ulan sizi, bizi dünyamıza geri götürün çabuk.
Çabuk götürün la. Anne oğlum dev kediyi gördün mü?
Dev kedi mi?
Evet görmüyor musun şurada? Meow. Siz benim küçük kedilerime nasıl saldırırsınız ha? Nasıl?
Ama baba çok güçlü o.
İstediği kadar güçlü olsun. Onu yendik. Bu olamaz. Meow. Patronumuzun intikamını alacağız. Meow. Eh, galiba tüm kedileri durdurduk oğlum.
Eh, eh, şuraya git baba.
Eh, buradan aşağı atlasak acaba dünyamıza dönebilir miyiz?
Denememiz lazım baba, gel yanıma.
Anne oğlum. Asla dönemeyeceksiniz. Meow. Hayır. Hayır.
Ölmek istemiyorum, hayır.
Anne bize arkadan bir kedi itekledi arkadaşlar ama ölmemişiz, kendi dünyamıza dönmüşüz. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bugünkü videomuzda gece üçte bizi gizemli kim aradı oynadık arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onlara da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.